Böyle çok ince hesap yaparak geri kalan maçları kazanma anlayışıyla oynamak gerekiyor. Yani bizim 30 maçta 6 galibiyet alan takımımızın şimdi 10 maçta 6 galibiyet alması lazım. Yani bana göre düşmeme puanı 45 puan olur diye düşünüyorum. Çünkü 30 puan 34 maçlık ligde düşme puanı 39 puan. Yani 39 puan Türkiye Ligi'nde oluştuğundan beri 87'den beri 3 kere küme düştü. Onun dışında hiç düşmedi. Dolayısıyla şimdi de tabii 4 maç fazla oynuyorsunuz. 2 maçı kazandığını düşünün. Ne oluyor? İşte 39 puana 6 puan daha ilave ederseniz 45 puan oluyor. Yani düz hesap 45 puan çok önemli puan. 45 puan almak için de bizim daha bir 18 puana ihtiyacımız var. Bu da 6 maça bedel. Ve kolay rakipler yok. Başakşehir'in yanında işte Alanya, Gaziantep, Fenerbahçe, Beşiktaş, Başakşehir'i koydum mu 6 tane maç oluyor zaten. Geriye 4 maç kalıyor. Dolayısıyla bize 5 maç var, 6 maç lazım. Bunları da yenmemiz gerekiyor. Yani öyle lafla yenilmiyor kimse. Oynayacaksınız, uygulayacaksınız, doğru tespitleriniz olacak. Ve sahada da bunu kardeşlerimiz uygulayacak. Dolayısıyla bu zor olan sonucu yakalayabilin. Kardeşimi ziyarete gittim. Ulan bir şey yok ama ateşim var kardeşim benim. Kolay bir görev değil. Ama başarılmayacak bir olay da yok. Dediğim gibi eğer oyuncu kalitesi varsa bunu oyuncuyla değil de oyunla kazanır hale getirirseniz, bakın iyi oyuncular olmasına rağmen oyuncuyla maç kazanılmıyor. Çünkü tek başına onun bireysel becerisi sizin maçı kurtarmanıza yeterli bir neden olmuyor. Dolayısıyla biz biraz daha oyunu farklı yorumlayıp, çünkü Türkiye Ligi'nin en fazla gol yemiş ikinci takımı, 62. takımı 28 gol ve en fazla gol yemiş üçüncü takımı 48 gol, 49 gol, eksi 21 avarajı var. Bu şudur, daha ofensif bir kurgu gerekiyor demek ki. Daha kaleye yakın, daha pozisyon oluşturacak bir mantıkla oynamak. Tabii ki futbolun bir de savunma bölümü var. Onu da doğru yapmaktan geçiyor. Ve geldim işte bir dakika zaman yok. Çok uzun geceleri geç yatarak 7 haftalık bir süreç var. Hiç buradan ayrılmadan takımın sorunlarını çözüp bu güzel şehrin, bu güzel takımına tekrar olduğu ligde devamını sağlamak. İnşallah başarılı oluruz. Camiaların onlara verdiği moral, onlarla ilgili tavırları biraz öyle etkiliyor. Gönül isterdi ki keşke burada da taraftarla oynansaydı. Çünkü Erzurumspor taraftarıyla ilişkimin çok iyi olduğunu biliyorum. Onların bize sosyal medya kanalında olursa verdiği mesajları hep alıyoruz yani. Allah razı olsun, hepsi bize güveniyor. Ben şimdi tabii bu güveni boş çıkarmamak adına Yılmaz Vural olarak elimden ne geliyorsa Kendimi yapma sorumluluğunda hissediyorum. Yani iş olsun diye gelmedik buraya. Bu işi yapabiliriz diye geldik. İnşallah Allah mahcup etmez. Başarılı oluruz inşallah.